Son yılların tartışmasız en iyi orta saha oyuncularından biri olan Mesut Özil, son günlerde basında oynadığı futbolla değil de Almanya'da uğradığını söylediği ırkçılıkla yer almakta. Biz de bugün size Türk asıllı Alman futbolcu Mesut Özil'in hayatından, futbol kariyerinden ve son aylarda başına gelen ırkçı ve faşist saldırılardan bahsedeceğiz. beş Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Gelsenkirchen, Almanya'da dünyaya gelen Mesut Özil, Zonguldak asıllı bir ailenin oğludur. iki bin altı yılında doğduğu şehrin takımı olan ve Bundesliga'da mücadele eden Schalke sıfır dört'e transfer olan Mesut, böylece profesyonel futbol kariyerine de başlamıştır. iki bin altı yılından itibaren ise Almanya'nın genç milli takımlarında milli takım kariyerine başlayan Mesut Özil, iki bin dokuz yılından iki bin on sekiz Dünya Kupası'na kadar Almanya milli takımında oynamıştı. doksan iki kez Alman milli takım formasını giyen Mesut Özil, yirmi üç kez de fileleri havalandırdı. iki bin sekiz yılında başka bir Bundesliga ekibi olan Werder Bremen'e transfer olan Özil, Almanya ile iki bin on FIFA Dünya Kupası'nda gösterdiği performans sonrası Ağustos iki bin on tarihinde Real Madrid'e transfer oldu. Hatta iki bin on FIFA Dünya Kupası'nda turnuvanın en değerli oyuncusu olarak Altın Top ödülüne de aday gösterilmişti. iki bin on üç yazında transfer döneminin son gününde ise İngiliz takımlarından Arsenal'in kulüp tarihinde bir oyuncu için ödediği en yüksek bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Bu transferle birlikte Özil tüm zamanların en pahalı Alman futbolcusu da seçildi. Görev aldığı takımlarla sayısız şampiyonluklar kazanan Mesut Özil'in futbol kariyeri kelimenin tam anlamıyla başarılarla dolu. Mesut'un futbol kariyerinden sonra gelelim onun Alman milli takımını seçiş hikayesine. Alman milli takımını seçtiğini açıkladığında Türkiye'den büyük tepki çeken Mesut Özil, futbol kariyeri için Alman milli takımını seçtiğini ve bu kararın Türkiye'ye karşı alınmadığını belirtmişti. Zaten eğer Mesut Özil Alman milli takımını seçmeseydi, takım arkadaşlarıyla bu uyumu kazanamasaydı belki de Real Madrid takımında oynayan ilk Türk futbolcu unvanını da kazanamayacaktı. Hatta Mesut Özil hayatını anlattığı kitabında da milli takım seçerken çok zorlandığını ve yaptığı seçimin tüm futbol kariyerini etkilediğini belirtmişti. Her seferinde Alman gibi düşünüp çalışan ve Türk gibi hisseden birisi olduğunu söyleyen Özil aslında Türkiye'ye kalpten bağlılığını da bu şekilde göstermiştir. Mesut Özil'in Alman milli takımını bırakmasına neden olan olaylar zinciri ise geçtiğimiz Mayıs ayına dayanmakta. İlkay Gündoğan ve Cenk Tosun'la birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la fotoğraf çektiren Mesut Özil, Almanlardan büyük bir tepki toplamıştı. Buna ek olarak Almanya'nın iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda son seksen yılın en kötü sonucunu alıp ilk turda turnuvaya veda etmesi üzerine fatura Mesut Özil'e kesilmişti. Tüm bu eleştiriler ve baskılardan sonra Mesut da sosyal medyadan yaptığı uzunca bir açıklamayla Alman milli takımını bıraktığını söyledi. Bu açıklamada en dikkat çeken sözü ise kazandığımızda Alman, kaybettiğimizde göçmen oluyorum cümlesidir.
Bu cümle aslında Mesut Özil'in Alman milli takım formasıyla yaşadıklarını da açıklamakta. Çünkü geçmişte de Mesut Özil defalarca maç öncesi Alman milli marşını okumadığı, Umre'ye gittiği için eleştirildi. Aynı zamanda maç öncesi uzun uzun dua eden, sahada ekmek gördüğünde dışarıya atan ve her defasında Türk olduğuyla gurur duyan Mesut Özil, Türklerden hoşlanmayan Almanlarla sürekli ters düşmüştür. Fakat milli takımda gösterdiği başarılı performans yüzünden Mesut Özil Almanların sessiz kalmasına neden olmuştu. Son Dünya Kupası'nda takımca gösterilen kötü performansa, Türklerden hoşlanmayan Almanların faturayı Mesut Özil'e kesmesine neden olmuştu. Mesut Özil'in başına gelen bu ırkçı olaylardan ve Alman milli takımını bırakmasından sonra herkesin aklına acaba Mesut Türk milli takımında oynayabilir mi sorusu geldi. Elbette bu imkansız değil ama biraz zaman alacağı benziyor. Peki sizce Mesut Özil Türk milli takımında oynamalı mı? Mesut Özil'le ilgili düşüncelerinizi bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hepsini bekliyoruz.